Evet arkadaşlar, şimdi sizlere Excel'de en çok kullanılan formülü göstermek istiyorum. VLOOKUP, düşey ara formülü. Düşey ara formülü Excel'de en çok kullanılan, iş yerinizde, günlük hayatınızda en çok ihtiyaç duyacağınız formüllerden biri arkadaşlar. VLOOKUP formülü nedir, nasıl kullanılır buna değineceğiz. Burada şunu kullanacağız arkadaşlar. VLOOKUP formülü her zaman soldan sağa doğru çalışan bir formüldür. Burada bir örnekle ben size bunun detayını göstereyim. VLOOKUP formülü çok sık duyacağınız, çok sık kullanacağınız bir formüldür. Düşey ara formülü olarak Türkçesini düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi benim burada bir veri setim var arkadaşlar. Benim buradaki verimde, buradaki datamda barkodlar var. Ben bu barkodlardan ürün adını çağırmak istiyorum. Örnek veriyorum. Şimdi ben buradaki sayfam dışında bir de şu sayfam var arkadaşlar. Ben buradaki barkodlarımdan ürün adlarını getirmek istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi benim burada elimde ürün adları yok. Örnek veriyorum, ben şu şekilde yapabilirim. Eğer manuel bir şekilde yapmak istersem. Ben buradaki ürün barkodunu kopyaladım Ctrl C ile. Sonra bu sayfaya geldim. Ctrl V ile, Ctrl F ile bunu arattım yani. Sonra Ctrl V ile bunu yapıştırdım. Sonra bunu bulmak istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradaymış. Yeri hemen şurasıymış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beni buraya gösterdi. Buraya atadı arkadaşlar. Ben buradaki ürün adımı kopyalayabilirim. Sonra gelip buraya yapıştırabilirim arkadaşlar. Bunu tek tek yapabilirim ama bu çok uzun süren bir işlemdir. Dolayısıyla biz burada ne yapacağız? Düşey ara VLOOKUP formülünü kullanacağız. VLOOKUP formülü nasıl çalışır? Şu şekilde çalışır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki değerleri, yani buradaki değerlerden ortak olanlar ne? Ürün barkodları. Ürün barkodlarından arkadaşlar biz ürün adını çağıracağız. Peki soldan sağa mı? Evet, soldan sağa. O zaman VLOOKUP çalıştırabiliriz. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Eşittir diyorum. VLOOKUP yazıyorum. Gördüğünüz gibi hemen formülüm geldi. Tab tuşuyla formülün içerisine giriyorum. Buradaki hücremi seçtim. Yani barkodu seçtim. Sonrasında noktalı virgülü koydum. Burada tablo detayını soruyor. Hangi tabloda arayacağını söylüyor. Burada formüller kısmına geliyorum. Ürün barkodundan ben işlem yapacağım için ürün barkodundan bunu başlatmam lazım. Yani gidip de şu sütundan başlatamam. Çünkü ben aramayı neyle yapıyorum? Barkodla yapıyorum. O zaman bu barkoddan, yani bu barkod kısmından bu aramayı yapmam lazım. Buradaki değerleri aldım, seçtim arkadaşlar. Ne kadar kaç tane sütun olduğunu gösteriyor burada. 3 sütun olduğunu gösteriyor. Neden? Çünkü burada gördüğünüz Roll kısmı R harfi satırı gösteriyor. Çarpı 3C diyor. Bakın arkadaşlar, şurada hemen görebilirsiniz. 3C gösteriyor. Burada 3 column, yani 3. sütun olduğunu gösteriyor. Ben 3. sütuna kadar gittiğimi gösteriyor. Dolayısıyla ben burada 3. sütunda ürün adı olduğunu algılayabilirim. Bakın ürün barkodu, kategori, ürün adı. Yani burada arada 3 tane sütun var. Dolayısıyla 3. sütun ürün adı. Ben buradan da bu konuyu anlayabilirim arkadaşlar. Sonra noktalı virgül dedim. Burada 3 dedim arkadaşlar. Sonra noktalı virgül dedim. Burada tam eşleşme mi, yakın eşleşme mi ya da tam eşleşme mi, bunu soruyor. Biz her zaman 0 koyuyoruz tam eşleşme olması için arkadaşlar. Sonra parantezi kapatıyorum ve enter diyorum. Gördüğünüz gibi bana ürün adını verdi arkadaşlar. Ben burada daha sonrasında buradaki hücredeki formülü diğer hücrelere de uygulanmasını istiyorsam gördüğünüz gibi hücrenin sağ alt köşesine geliyorum. Benim buradaki mouse'um siyah artı haline geldi. Sonra çift tıklıyorum. Gördüğünüz gibi hepsi için bunu uygulamış oldu. Bu hücrelerde bakın formül var. Formül var olduğunu şu şekilde de görebilirsiniz. Bakın şurada bulunduğunuzda eşittir VLOOKUP gibi bir detay gösteriyorsa, eşittir şu formül gibi gösteriyorsa arkadaşlar, bu hücrede bir formül olduğunun göstergesi. Şu hücreye geldiğimde bakın herhangi bir formül olmadığı için burada eşittirle başlayan bir detay yok. Eğer formülden kurtulmak istiyorsanız arkadaşlar şu sütunu komple seçiyorsunuz. Sonra sütunun sağ tarafına geliyorsunuz. Bakın burada benim burada mouse'um siyah artı haline aldı. Sonra burada dilediğiniz yeri sürükleyip bırakabiliyorsunuz. Bakın burada dilediğiniz yere sürükleyip bırakabiliyorsunuz. Ben aynı yerine sürükleyip bırakıyorum arkadaşlar. Bana burada kopyalama, yapıştırma seçenekleri veriyor. Ben sadece değer olarak yapıştır seçeneğine basıyorum. Gördüğünüz gibi burada artık eşittir VLOOKUP gibi bir detay göstermiyor arkadaşlar. Formülden de bu şekilde kurtulabilirsiniz. Peki formülden neden kurtulmanızı istiyorum? Olur da siz şuradaki datayı silersiniz, şuradaki datayı silersiniz ya da başka bir çalışma sayfasından veri alırsanız, sonra bu çalışma sayfasını silerseniz buradaki VLOOKUP formülü verinin besleneceği yer kaybolacağı için buradaki değerler kaybolacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla sizin formüllerle işiniz bittikten sonra buradaki değerlerin formülden de çıkarılması için şu şekilde bir sadece değer yapıştırma seçeneğine basıp formülden çıkmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar.